Yola rehberlikte, dağdaki vaazda 5. adımdan sonra 6. adıma geldik. 5. adım kaosu islahtı. Ne mutlu merhamet edenlere, merhametli olanlara. Çünkü onlar merhamet bulacaklar diyordu Efendimiz Mesih İsa. 6. adımda ise form eşitliği var. Bakın her seferinde sayıyorum. Eksikliğin farkındalığı, eksikliği hissetme, doğru eğilme, gerçeğe arzu, kaosu ıslah, 5 tane ışık adeta mana talebeliğinin her güne indirgenip bütün yaşamda devamlılığı için bize verildi. Ve şimdi altıncısı nedir? Altıncısı form eşitliğidir. Bu terminolojiyi bazen anlamakta zorluk çekebiliriz ama neleri öğrenmiyoruz? O kadar yabancı kelimeler kullanıyoruz. Bakın form eşitliği ne demek? Form eşitliği yaratanla bir arada asla aynıyız, ben yaratanın kendisiyim falan demek değil. Form eşitliği bazı üst değerlerin, yani ilahi değerlerin, mesela sevgi ve ihsan gibi değerlerin aslında bende de üst seviyede açılması. Yani bir anlamda örneğin Mesih İsa'yı benim giyinmem demek, Mesih'le bir form eşitliğine dönüşüp değişmem demek. Yani onun gibi bağışlayabilmek, onun gibi kendini karşılıksızlık ilkesinde yürekte feda edebilmek. Bakın yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Burada bir iddiamız yok çünkü herkesin kendi kabı, yani boyutları farklı. Bu nedenle hiçbir kimseyi form eşitliğinde sen şusun, sen imanlısın, sen imansızsın, sen az dua ediyorsun, sen çok dua ediyorsun. Onlar anlamazlar. Bunlar bakın bunların hiçbiri mana talebeliğinin, Mesih talebeliğinin esaslarını teşkil etmiyor. Ben demiyorum, bakın yazılar, Matta 5'i okumanız yeterli. Kim istiyorsa eğer gerçekten samimi bir manada Mesih İsa ile devam etmek ne demek olduğunu, bakın sadece tabii ki yani Matta 5'i sadece o bölümü hani vakit kaybetmek istemiyorsanız okumanız yeterli. Form eşitliği ne güzel söylüyor bakın. Ne mutlu yüreği temiz olanlara. Şimdi bu kelime gelince millet bazen birilerinin tüyleri diken diken oluyor. Ya işte herkes öyle diyor, yüreğim temiz, yüreğime bak falan filan, ama burada bakın temiz deyince herkesin temizlik anlayışı da çok farklı. Biz burada temiz temizden bahsediyoruz. Yani dosyalar eklenmemiş, işte nefret, kin, çıkarcılık, dini kullanmak, Tanrı'yı bile kendi çıkarına kullanmak.
Bu var piyasada çok yani. Aa, ben bu Tanrı'yı çok seviyorum. Niye işte her ne diyorsam yapıyor. Böyle bir şey var mı ya? Yaratan emirin mi senin? İşte adak adadım oldu, bilmem ne yaptım oldu. Milyarlarca, milyon değil, milyarlarca insan var. Ve bütün veriler güneş, ay, iyiye kötüye herkese sunum yapıyor. Burada benim dua edip etmemem ya da gönül duası etmem ya da yaşam ibadeti, yaşamla yapmam kişiye ait bir şey. Yani şeye benziyor bu. Yani geminin biletini ödediniz. Ya dışarıda güvertede kalır kendinizi üşütürsünüz eğer soğuk bir havadaysa ya da içeri gider çayınızı içersiniz. Yani siz bilirsiniz. Siz bilirsiniz. Yaratanla bağ böyle bir şey. Şimdi böyle bir kavramda ne mutlu yüreği temiz olanlara. Çünkü onlar Tanrı'yı görecekler. Çok iddialı bir söz. Biz burada yaratanı görmek, işte bir takım hayalleri sağdan soldan duyduğumuz, işte onu gördüm, şunu gördüm, bunu gördüm. Bakın psikoloji dediğimiz bir ilim var. Bu nedenle öyle. Her şeyi dışarıya şunu gördüm, bunu gördüm. İnsan bir şeyi ne kadar çok düşünüyorsa ona göre bir takım illüzyonlar oluşturabiliyor. Oysa yaratanı görmek burada yaratılmışlığın gayesinde olmak demek. Zaten sen yaratılmışta yaratana suret olarak yaratılmadın mı? Bir anlamda kendini gördüğünde yaratanı görmüyor musun? Mesih İsa içindeyse yol, gerçek, yaşam nerede? Senin içindeyse sen senin farkındalığında, burada bakın kendini görme, büyütme, ben neymişim ve abi falan böyle bir şey yok. Manadan bahsediyorum. Mana derinliğinde, bütünün içinde olduğun, başlangıç ve son olan yaratanın konsepti, o muhteşemliği içinde olduğun, kutsal ruhun seni sardığı, o yaratan işlevi dediğimiz ruhun seni sardığı ve bir suret olma, oğul yani mirasçı olma anlamında üst değerlerde bütün sadeliğiyle insan insan yaşamak için Mesih'i giyindiğin farkında olman, form eşitliğinde olman demek. Yani bir anlamda bir vatandaşın bir ülkede sembol, yani elle gösterilebilir bir vatandaş, vatandaşlık görevlerini yaptığı zaman ne diyoruz? Tam, sadık, efendi, Hürmetli bir vatandaş. Yani ona değer verilen bir vatandaş olma gibi bir kavram var. O zaman ne diyoruz? Bu vatandaş örnek bir vatandaş, bir form eşitliği var. Yani ülkenin talep ettiği olması gereken bir vatandaş. Aynen bunun gibi. Ne mutlu yüreği tertemiz olanlara. Çünkü su ile ve ruh ile vaftizden bahsediyoruz. Tabii bunun da çok yanlış veya doğru neyse farklı değerlendirme. Biz dogmatik uzaklara gitmiyoruz. İsteyen istediğini kabul etsin. Ama Hezekiel 36'da dediği gibi burada su ile temizlenmek, eski putperestliklerimizi tamamen atmak ve ruhla vaftiz olmak, kelamın yüreğe yazılması demek. Gördünüz mü? Yani bu nedenle çok anlamlar, çok mezhepler, çok dinler var. Eğer bunları detaylaştırdığınız zaman insanlar bölünüyorlar. Gelin üste çıkalım. Gelin yolda kalalım. Nasıl uyguluyorsanız, ne şekilde ibadet ediyorsanız o size kalmış bir şey. Ama Mesih İsa konusunda onun manaya talebelik çağrısında mana talebeliği bütün dünyanın her bir ferdine açılmış bir din değil, bir yoldur. Bu anlamda baktığımızda dostlar, demek ki form eşitliği, kendi yazılarımdan okumak istiyorum atlamamak için. Form eşitliği aslında yaratılmışlığın esas gayesi olan suretsize suret olmayı artık yaşamın bir parçası yapma halidir. Suretsiz olan, onu ancak mirasçı olan görebilir. Oğuldan başka kimse görmemiştir. Yani yaratana mirasçı olan. Burada üst akıl, yani yaratan düşüncesi hikmet ve işlevle, hikmet yani öz, işlev yani ruh işleyişinde kişide açılmaktadır. Bu yaşama varoluş gaye ve anlamında kişinin kendini adamasıdır. Bu durumda Mesih'le bütünleşen talebe artık beş duyusunun yanılsamalarını az da olsa bir kenara bırakabilmekte ve yaratılmışı daha bir sahiplenerek görebilmektedir. Bu suretsize suret olmada bir anlamda büyük evreni küçücük insan dünyasında açabilmektir.
Böyle bir edinim de elbette mana talebesinde ön yargılardan uzak, daha objektif, çıkar algısından uzak bir yürek oluşturacaktır ki bu yürek form eşitliğinin güzel bir örneğidir. Şunla bitirelim. Yuhanna 17:21'de yazıldığı gibi Efendimiz Mesih İsa, ey baba diyor, ey yaratan, ey yüce olan, ey ilk neden, ilk sebep, ey öz. Bir anlamda o başlatıcı adeta sperm gibi düşünün. Ey öz, senin bende olduğun ve benim sende olduğum gibi onlar, bütün mana Mesih talebeleri, mana talebeleri bizde olsunlar. Buradaki birliğe bakıyor musunuz? Muhteşem bir birliktelik. İşte dostlar, form eşitliği böyle bir birlik halidir. Bütünlük halidir. Parçanın bütünde erimesi, aynı zamanda bütünde parçanın kendini bulma halidir. Esenlikle kalın.